Tekrardan hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bugün bu evden taşınıp kendimize yeni bir ev yapma, yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar iki saniye videoyu durdurup, durdurup e, ağaç bulmaya gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, birazcık ağaç topladım. Sizinle beraber e, kürek ay balta yapacağım. Unutuyorum arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle hemen tahtalarımızı yapalım. Birazcık toplayabildim arkadaşlar. Bu serinin de devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olmanız çok çok yeterlidir zaten. Tahmin etmişsinizdir. Yine arkadaşlar şu an videoyu halamlarda çekiyorum. Şurasını şöyle koyalım. Şöyle koyduk arkadaşlar. Bir tane ondan koyduk. Şöyle şöyle. Arkadaşlar şimdi çıkacağız. Ben birazcık daha ağaç toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bir dakika, ne oluyor? Arkadaşlar aç, acıktım birazcık, yemek yiyeyim. Azıcık daha ağaç toplayacağız sizlerle. Evet. Evet artık. Arkadaşlar farklı farklı modlar açmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone sayınızı veya yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Ve arkadaşlar Sertaç abi kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tek önereceğim kanal bu, bu olacak size. Her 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 zaman bu olacak. Çünkü arkadaşlar en dinimize bağlı bir tek kanal o. Hani dinimizi daha güzel öğret öğreten kanal olabilir. Arkadaşlar dinimizi öğreten bir kanal en iyi kanal olur. Bana göre.
Yani dinimizi bize en güzel şekilde anlatan tek kanal şu an o kanal. Oyun videosu çeken tek kanal o. Arkadaşlar biz bugün değil de yarın yarın üçüncü videom gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı. Arkadaşlar azıcık kömür kazalım, madene ineceğiz. Kömür kazmadan önce azıcık taş kazsak daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben buradan direkt bence madene çıkarım şu an. Şu an çıkarım. Steam de var. Diyecektim de arkadaşlar yarın çıkayım. Neyse arkadaşlar sabahleyin görüşeceğiz. Evet arkadaşlar sabah oldu. Arkadaşlar daha demin bulduğumuz madene doğru yine yola çıkalım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Madencik çık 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 çık. Aa, arkadaşlar en son buradaydık değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Yanımızda tahta da var arkadaşlar. Aslında bugün dediğim gibi ev yap yapacaktık. Ama ev yapmadık. Çok komik oldu. Arkadaşlar yirmi üç tam yapmışım bile. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. iki altmış dörtlük. Biz bugün evimizi yapalım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyelim en iyisi. Ne kadar isterseniz o kadar çok çalışın arkadaşlar. Geliştireceğim evi. Kat on kat mı istiyorsunuz? yirmi kat yapacağım. Şaka şaka. yirmi katlı ev mi olurmuş? Tamam apartman oluyor, siteler oluyor ama hani site onun adı üstünde site. Arkadaşlar bilmiyorum, belki bu bölümde evimiz bitmez ama yani şöyle güzel uzun bir ev. Arkadaşlar ben kareyi çizeyim. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı ve görüşürüz.